Steam'in Türk Lirası uygulamasını kaldırmasının ardından bildiğiniz gibi birçok oyun artık eski fiyatlarından çok daha pahalı hale gelmiş durumda. Üzerine yakın zamanda EA Play abonelik sisteminin de sessiz sedasız dolarla ödeme almaya geçmesi bizi daha da zor bir duruma sokmaya başlamıştı. Tam da bu sırada 14 Aralık itibariyle Epic Games'in yılbaşı tatili indirimi başladı. 200 lira ve üzerinde geçerli %33'lük Epic indirim kuponu ve %10'a yükseltilen Epic ödülleri sayesinde almayı planladığınız ancak fiyatından dolayı alamadığınız birçok oyunu uygun fiyatlara satın alabilirsiniz. Bu videomda sepete eklendiğinde kupon indirimiyle birlikte oluşan fiyatları sizinle paylaşacağım. Unutmayın, sepet tutarınızın %10'u kadar tutar da bonus olarak Epic cüzdanınıza eklenecek. Satın almaya değer olduğunu düşündüğüm oyunlara şöyle bir göz atalım. Alan Wake 2, 2023 yılında çıkış yapmış son derece kaliteli bir Remedy yapımı. İlk oyunun üzerine oynanış, grafik ve hikaye anlamında olumlu yönde çok iyi eklemeler yapılan Alan Wake 2, uygun fiyatıyla dikkat çekmeyi başarıyor. Korku gerilim oyun tarzı hoşunuza gidiyorsa, ilginç hikaye anlatımı sunan bu yılın en iyi oyunlarından birisi olan Alan Wake 2'yi kaçırmayın derim. The Last of Us Part 1 yine bu yıl içerisinde bilgisayara gelmiş bir oyun. Hayatta kalma temalı son derece kaliteli bir hikayeye sahip The Last of Us, daha önce oynamadıysanız kesinlikle değerlendirmeniz gereken bir yapım. İkinci oyun bilgisayara gelmeden önce hızlıca bir göz atın derim. Mortal Kombat serisine reset atan ve serinin en yeni oyunu olan Mortal Kombat 1, dövüş oyunlarını seviyorsanız kesinlikle değerlendirmeniz gereken bir oyun. Epic indirimleriyle birlikte de fiyatı son derece uygun gözüküyor. Online modlarda da uzun süre vakit geçirebileceğiniz Mortal Kombat'ı bu fiyata kaçırmayın derim. Yine bu yılın başında çıkan bir oyun olan Hogwarts Legacy, Harry Potter evrenine merak duyan, açık dünya yapısıyla uzun saatler oynayabileceğiniz bir yapım. Bu fantastik açık dünya oyunu eğer ilginizi çekiyorsa bu fiyata kaçırmamalısınız. Bu yılın merakla beklenen oyunlarından birisi olan Assassin's Creed Mirage, her ne kadar beklentileri tam anlamıyla karşılayamamış gibi gözükse de serinin ilk oyununa bol bol benzerlik içeren Bağdat atmosferiyle ve ortalama 25 saatlik oynanışıyla bu fiyata değerlendirilebilir. Yine bu sene içerisinde çıkan büyük bütçeli bir yapım olan Jedi Survivor, Fallen Order'ın üzerine çok güzel eklemeler yaparak son derece keyifli bir oynanış sunuyor. Fiyatından dolayı alamadıysanız bu indirimde düştüğü uygun fiyatıyla bir göz atmakta fayda var. The Crew serisinin son oyunu olan Motorfest, araba yarışı türüne ilginiz varsa kesinlikle göz atmak isteyeceğiniz bir yapım. Bol bol araç ve yarış çeşitliliği barındıran bu oyun, kupon indirimiyle birlikte son derece uygun fiyatıyla göz atılması gereken bir yapım.
Serinin bu yıl içerisinde çıkan devam oyunu Ghostrunner 2, hızlı ve dinamik oynanışını devam ettirmeyi başarıyor. Eğer yüksek tempolu ve sürekli hareket halinde olduğunuz bir oyun yapısını seviyorsanız Ghostrunner 2'ye kesinlikle bir göz atın. Yine bu yıl içerisinde çıkan Lords of the Fallen, Souls-like seven oyuncular için son derece iyi bir tercih. Gerek karanlık atmosferi gerek oynanışıyla hiç fena sayılmayacak bir deneyim vaat ediyor. Eğer Souls-like seviyorsanız bu fiyata değerlendirebilirsiniz. Yılların FIFA serisinin adını değiştirmesinin ardından çıkan ilk oyun FC 24, EA Play Pro sisteminin de dolara geçmesinin ardından son derece uygun bir fiyata düşmüş durumda. Özellikle online modlarda vakit geçiririm diyorsanız düşünmeden alın derim. 2008 yılındaki ilk oyununun remake'i olan Dead Space son derece uygun fiyata inmiş durumda. Korku, gerilim, shooter türlerini seviyorsanız lineer oyun yapısı ve ilgi çekici hikayesiyle bir şans verin derim. 2018 yapımı God of War, bilgisayara gelen tek God of War oyunu. Henüz oynamadıysanız 2018 yılının oyunu seçilen 25 saatlik keyifli bir mitolojik yolculuk için çok uygun fiyata düşmüş durumda. Henüz Red Dead Redemption 2'yi oynamadıysanız bence bu fiyata kesinlikle kaçırmayın. Vahşi Batı atmosferini iliklerinize kadar hissedebileceğiniz, yüzlerce hatta binlerce saat harcatabilecek açık dünyasıyla indirim bitmeden kütüphanenize ekleyin. Eğer Formula 1'e ilgi duyuyorsanız bu fiyata kesinlikle kaçırılmayacak bir oyun F1 23. Özellikle direksiyon setiniz veya gamepad'iniz varsa gerek kariyer modu gerek online modlarla uzun süre oynayabileceğiniz bir yapım Formula 1 2023. Bu yıl içerisinde çıkan serinin 3. oyunu olan Payday 3, arkadaşlarınızla veya diğer insanlarla planlar yaparak bol bol soygun yapabileceğiniz bir oyun. Özellikle oynayacak arkadaşlarınız varsa bu fiyata bu kadar uzun oynanış süresi vaat eden bir yapımı kaçırmayın derim. Forspoken görece ortalama puanlara sahip olsa da bol bol parkur mekaniklerine sahip açık dünya bir rol yapma oyunu arayanlara hitap eden bir oyun. Özellikle bu fiyata bir şans vermeyi düşünebilirsiniz. Mount & Blade serisini seviyorsanız serinin yıllardır beklenen son oyunu Bannerlord'u bu fiyata kaçırmayın derim. Baştan sona dilediğiniz gibi bir yolculuğa çıkıp kaleler fethedip bu da yetmezmiş gibi kendi ülkenizi kurabileceğiniz bu yapımı son derece uygun fiyata satın alabilirsiniz. FPS türünü seven oyuncular için son derece keyifli bir deneyim vaat eden System Shock, lineer yapısı ve oynanış çeşitliliğiyle bu fiyata kaçırılmayacak bir yapım. FPS severler şimdiden sepete ekledi bile.
2023 yılı içerisinde çıkan Dead Island 2, zombi temasını seven aksiyon oyuncular için adeta biçilmiş kaftan. Eğer bu tür ilginizi çekiyorsa çok uygun bir fiyata düşmüş durumda. Kaçırmayın derim. Zombi temasına sahip açık dünya bir PlayStation oyunu olan Days Gone, fena sayılmayacak hikayesi ve uzun oynanış süresiyle bu fiyata kesinlikle değecek bir yapım. Motorunuzla birlikte açık dünyada zombi avlamanın şimdiden tadını çıkarın derim. Yine bir PlayStation oyunu olan Horizon, açık dünya ve ilgi çekici hikayesiyle uzun süre kendisini oynatabilen bir yapım. Özellikle görsel olarak hiç fena durmayan bu oyunu uygun fiyatıyla kesinlikle tercih edebilirsiniz. Outlast serisinin son oyunu olan Trials, co-op oynanış imkanı sunan bir yapım. İlk iki oyunun aksine hikaye yerine Phasmophobia veya Dead by Daylight tarzı bir oynanış sunan Outlast, uygun fiyatıyla korku sevenler için kesinlikle tercih edilebilir. Özellikle arkadaş grubuyla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Formula 1 severler ve menajerlik oyunlarından hoşlanan oyuncular için bu ikisinin mükemmel bir karışımı olan F1 Manager 2023 uzun oynanış süreleri vaat ediyor. Eğer bu türlere ilginiz varsa bu fiyata bu oyunu kesinlikle kaçırmayın. Muhtemelen GTA 5'i anlatmaya gerek yok. Hazır GTA 6 duyurulmuşken daha önce oynama fırsatı bulamadıysanız kesinlikle alın ve saatler boyunca oynayın derim. Far Cry serisinin son oyunu olan 6. oyun özellikle Gus Fring için şans verebileceğiniz bir yapım. Klasik Far Cry mekaniklerini seviyorsanız uzun bir hikaye ve özellikle keyif veren silahlı çatışmalarıyla bol vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Uygun fiyatıyla tercih edebilirsiniz. Assassin's Creed serisinin en uzun oyunu olan Valhalla, Viking temasını seven açık dünya oyuncuları için mükemmel bir tercih. Eğer saatlerinizi tek bir oyuna harcamayı planlıyorsanız kaçırmadan satın alın derim. Valhalla muhtemelen sizi çok uzun süre götürecektir. Dead Space serisini oynamış ve bu türü sevmişseniz Callisto Protocol'ü de muhtemelen seveceksiniz. Korku shooter türünün en iyi ve en yeni örneklerinden olan bu oyunu uygun fiyatıyla değerlendirebilirsiniz. Need for Speed serisinin son oyunu olan Unbound, çizgi filmvari çizimleri ve keyifli oynanışıyla arcade yarış türünü seven oyuncular için çok iyi bir seçenek. Eğlenceli sürüş mekanikleriyle birlikte kafa dağıtmak istiyorsanız bu fiyata değerlendirmekte fayda var. Gizlilik türünü seven oyuncular için Hitman serisi çok uzun saatler oynanış süresi vaat eden bir yapım. İçerisindeki her bir bölümde suikastleri gerçekleştirebileceğiniz onlarca farklı yöntemi uygulayabilirsiniz. Bu kadar uzun oynanış süresi vaat eden bu kadar detaylı bir oyunu bu fiyata kaçırmayın derim.
Çizgisel bir hikaye anlatımı sunan Hi-Fi Rush, bol bol aksiyon içeren bir müzik şöleni. Saldırılarınızı müzikle senkronize olarak yaptığınız bu oyun son derece keyifli bir oynanış sunuyor. Fiyatı uygunken kaçırmayın. Souls-like türünü ve dövüş oyunlarını seviyorsanız Sifu keyifli mekanikleri ve saç baş yoldurtacak zorluğuyla kesinlikle denenmesi gereken bir yapım. Uygun fiyatı ile birlikte kesinlikle değerlendirmelisiniz. Deathloop, shooter türüne ilgisi bulunan oyuncuları içine çeken, merak uyandıran hikayesiyle sonuna kadar kendisini oynatan bir yapım. Bu kadar uygun fiyata düşmüşken bir şans verin derim. Rage 2 bol bol çatışıp sürekli aksiyonun içinde yer aldığınız son derece keyifli mekaniklere sahip bir yapım. Eğer daha önce Rage oynamadıysanız kafa dağıtmak için bu fiyata kesinlikle değeceğini söyleyebilirim. Gerek atmosferi, gerek hikayesi, gerek oynanışıyla kült bir seri haline gelen Mass Effect, yenilenmiş grafikleriyle daha önce denemediyseniz çok ucuz bir fiyata denemeniz gereken bir yapım. Mass Effect Legendary Edition'ı bu kadar uygun fiyattayken kesinlikle almanızı öneririm. Gerçekçi ve taktiksel FPS türünü seviyorsanız Insurgency'nin son oyununa bir göz atın. Son derece gerçekçi savaş atmosferi ve oynanışıyla birlikte uzun süre keyifli vakit geçirebilirsiniz. Fiyatı da son derece uygun. Metro serisinin son oyunu olan Exodus kesinlikle fiyatını kat kat hak ediyor. Rusya'nın karlı atmosferini görmek için eğer kıyamet sonrası temayı seviyorsanız üçlemenin son oyununu kaçırmayın derim. Ranch Simulator özellikle arkadaşlarınızla çiftliğinizi inşa edip hayatta kalmaya çalıştığınız bir yapım. Arkadaş grubunuzla birlikte çok uzun saatler harcayabilirsiniz. Fiyatı da son derece uygun. Forgotten City lineer hikaye odaklı muazzam bir deneyim sunuyor. Merak içinde sonuna kadar gitmek isteyeceğiniz bu oyun fiyatını kat kat hak ediyor diyebilirim. Frostpunk strateji ve hayatta kalma türlerinin adeta bir kesişimi. Kıyamet sonrası dünyada vatandaşlarınızı dondurucu soğuk altında hayatta tutmaya çalıştığınız bu oyunu kesinlikle deneyin. Eğer daha önce bu türü oynamadıysanız merak etmeyin. Bu oyun türe yeni giriş yapacak oyuncuları da çok güzel bir şekilde karşılıyor. Evet, Epic Games'in yılbaşı tatili indirimlerinden gözüme çarpan ve almaya değer olduğunu düşündüğüm oyunlar bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.